Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile. Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile. Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile. Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile. Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile. Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile. Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile. Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile. Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile. Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile. Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile. Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile. Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile. Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile. Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile. Sen bana ne kadar uzakta olsan, dayanamam ağlamana derdim olsa bile. Benim olmasan bile, benim olamasan bile.